Aracımız benzinli, benzinde hiçbir sıkıntı yok. L P G aldığınızda L P G'de araç teklemeye başlıyor. Neden? Sağa solu sökmeye gerek yok. İlk başta yapacağınız şey bujileri sökmek. Bujilere gelmeden önce bu teklemeyi neden yapar onu anlatayım ben arkadaşlar. Çok önemli. Araç benzinde, benzin sıvı ve sert olduğu için en ufak ateşleme probleminde kendini hissettirmez. Tekleme yapmaz. Ta ki bir buji tamamen yandığı zaman teklemeye başlar. Ama L P G yakıtı öyle değil. L P G yumuşak yakıt olduğu için, kuru ve yumuşak yakıt olduğu için en ufak ateşleme hatasına gelmiyor. Direkt araç teklemeye başlıyor. Onda hangi sıralarda yapıyor? Vitesi büyütüp gaza yüklendiğiniz sırada tekleme yapıp o şekilde devam eder. Peki bunu nasıl anlarız? İlk başta bujileri sökeriz. Bujileri söktüğümüzde şöyle buji tırnağına baktığımızda buji tırnakları sağlam durabilir. Ama en önemli husus neresi biliyor musunuz? Bu bujinin içerisinde direnç var, direnç. Buji komple beyaz olması lazım şurası. Beyaz olması lazım. Şu dibi kırmızılaştığı zaman, kızardığı zaman bileceksiniz ki içindeki direnç yanmış. Yani buradan gelen ateşlemeyi buradan rahatlıkla çıkartmıyor. İçinde bir kısmını patlatıyor ve L P G yakıtı e, hassas, yumuşak olduğu için o sırada tekleme yaptırıyor. Benzin sıvı ve sert olduğu için benzinde hissettirmiyor. Önemli. Burası kırmızı olduğu zaman, kızardığı zaman bu buji yanmış demek. Hemen bir takım buji alıyoruz ve takıyoruz. Ruhsatınızla beraber gidin. Ruhsat numarasına göre, şasi numarasına göre bujileri alın. Her buji her arabaya uyum sağlamaz. Siz kalkıp sıradan bir buji takarsınız aracınıza. Özellikle yeni nesil araçlarda bunu kabul etmez. Her bujinin bir direnci, omajı vardır. Farklı numaralı buji taktığınızda araç eskisinden daha fazla tekleme yapabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Orijinal bujiyi takıyorsunuz. Arızanız bu şekilde çözülür. Bu buji patladığı zaman siz bunun farkına varmazsınız. Ateşlemeyi tamamen çıkarmadığı zaman bu sefer bobin zarar görür. Şu yanan bujinin karşısındaki bobin de zarar görür. Bujiler sağlam olmalı. Bu tekleme problemi hem benzinde hem tüpte yaptığı zaman arızamız biraz daha büyümüş anlamına gelir. Yani bujiler tamamen yanmış. Bu buji kablosu ya da bobine de yansımış olabilir. Arıza bu şekilde büyüdüğü zaman benzinde de teklemeye başlar. Ama sadece L P G'de yaptığı zaman genelde buji. Tekleme hissettiğinizde direkt bujiyi değiştirin arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Ee, çoğumuzun başına gelen bir e, durum. Ee, arızayı farklı yerde aramayalım. Arızamız buji. Bilgilendirici videolarımın devamını izlemek istiyorsanız arkadaşlar profilimdeki YouTube linkini tıklayarak oraya da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.